Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bu güzel boyunluğu nasıl yaptım anlatmak istiyorum. İp olarak Zeeman'dan almış olduğum ipliği kullandım. Ben bu ipi daha önceden almıştım. Bu renkte var mıdır bilmiyorum. Tığ numaram 4. Buraya çiçeğimizi yapıp ekledim. Eğer çiçeğimizi yapmak istiyorsanız daha önceden yapmıştım. Kanalımda paylaştım. Videonun alt kısmına linkini ekliyorum. Basıp izleyebilirsiniz. Ve buraya düğme ekledim. Gördüğünüz gibi. Düğmeleri Action'dan aldım. Eğer almak isteyen varsa Action'dan alabilir. Daha değişik renkleri de var. Şimdi bu güzel boyunluğumuzu nasıl yaptım? Sizlere anlatmak istiyorum. Ölçülerini yapmak çok kolay. Buradan istediğimiz uzunlukta zincir çekerek ayarlayabiliyoruz. Kendimize, çocuklarımıza, erkek çocuklarımıza da yapabiliriz. Sadece bu gülümüzü yapmadan erkek çocuklarımıza da yapabiliriz. Şimdi bu güzel boyunluğumuzu nasıl yaptım? Sizlere anlatmak istiyorum. Şimdi ilmeğimizi atıyorum. Beden ölçümüzü ayarladıktan sonra ne kadar uzunlukta istiyorsak o kadar zincir çekiyoruz. Ben şimdi kısaca size anlatmak amaçlı biraz zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Üçüncü halkadan 1, 1, 2, 3, 4. halkadan birleştiriyorum. Ve ikili trabzan örüyorum. Bu modelimiz sadece ikili trabzanla örüyoruz. Eğer istiyorsanız diğer örgü modellerinden de yapabilirsiniz. Ben sadece düz olmasını istedim. <clears throat> Bu şekilde buraya kadar devam ediyorum. Böyle ikili trabzan örüyoruz. 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3 döndürüyorum. Buraya köşeye, buradaki halkamıza batmıyoruz. Buradakine batıyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir tane oluyor. Burası ikinci halkamız oluyor. Ve şimdi ikili trabzanla tekrar devam ediyorum. <clears throat> Buraya kadar devam ediyorum. Şimdi buraya kadar geldim. Doluyorum. Buradan batıyorum. Son köşemizi yapıyorum. Tekrar 3 defa zincir çekiyorum. Döndürüyorum. Buraya batmıyoruz. Eğer bu köşelere batarsak aynı halkaya 2 tane yapmış oluyoruz. Diğerine yapıyoruz. O zaman çoğalma yapmış oluruz. Diğerine batıyorum. <clears throat> Tekrar buraya kadar devam ediyorum. Yine köşemize geldik. Doluyorum. Ve buradan birleştiriyorum. Ve bu şekilde her seferinde aynı şekilde devam ediyoruz. İkili trabzanla modelimizi yapıyoruz. Şimdi ben önceden hazırlamıştım. Nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. İstediğimiz uzunlukta zincirimizi çekiyoruz. Gördüğünüz gibi. Ben sadece size göstermek amaçlı bu kadar yaptım. Siz daha uzun yapabiliyorsunuz. Şimdi Şimdi bu arka tarafı boyunluğumuzun bu şekilde katlıyorum. Şimdi buralardan püskül ekleyeceğim. Şimdi püskülümüzü nasıl yaptım sizlere yapacağım, göstermek istiyorum. Böyle bir karton parçam var. Buradan tutuyorum ve ipimizi doluyorum. İpimizi bayağı bir doladım. Şimdi kesiyorum. Buradan kesiyorum. Ve buradan hepsini birden kesiyorum. Gördüğünüz gibi istediğimiz boyutta iplerimiz kesildi. Şimdi püsküllerimizi nasıl yerleştireceğim göstermek istiyorum. Örmüş olduğumuz örgümüzü bu şekilde yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde yerleştirdim. Şimdi buradan köşemize batıyorum. Ve buradaki halkamıza batıyorum. Şimdi kesmiş olduğum iplerimden 3 tane alıyorum. 3 tane aldım. İlmeğimle, tığımla bu şekilde birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi sabitledim. Şimdi tekrar 3 tane alıyorum.
3 tane aldım. Buradan batıyorum. Şimdi bir sıra bir halka atlıyorum. Bir halka bir sıra atladım. Ve tığımızla birleştiriyorum. Birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi bir sıra atladım. Şimdi tekrar 3 tane alıyorum. Buradan örgümüze batıyorum. Aynı şekilde bir sıra atlıyorum. İkinci halkamıza batıyorum ve birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi püsküllerimiz oluşuyor. Şimdi buraya kadar devam edeceğim. Gördüğünüz gibi köşemize kadar geldim. Şimdi köşemize batıyorum ve birleştiriyorum. Köşemizi de yaptık. Gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar 3 tane alıyorum. Buradan batıyorum. Bir sıra atlıyorum her seferinde ve birleştiriyorum. 3 tane alıyorum. Bir sıra atlıyorum. Bir sıra atlıyorum ve birleştiriyorum.
3 tane alıyorum. Son kez göstermek istiyorum. Bir sıra atlıyorum. İkinci sıraya batıyorum ve birleştiriyorum. Ve bu şekilde buraya kadar devam ediyorum. Gördüğünüz gibi buradan arka kısmını sabitledik. Hem püsküllerimizi yapmış olduk hem de bu arka kısmını birleştirmiş olduk. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu kısmına da püskül yapacağız. Buraya kadar. Aynı şekilde bir sıra atlıyorum. İkinci sıraya batıyorum ve birleştiriyorum. Bu şekilde buraya kadar devam ediyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar püsküllerimizi hepsini yerleştirdim. Arkaya da gördüğünüz gibi buradan birleştirmiş olduğum püsküllerle beraber. Şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde çiçeğim var. Eğer bu çiçeğimizden örmek istiyorsanız daha önceden yapıp kanalımda paylaşmıştım. Linkini de videomuzun alt kısmına ekliyorum. Basıp izleyip yapabilirsiniz. Bu çiçeğimizi de buraya yerleştirmek istiyorum bu şekilde. Şimdi bu çiçeğimizi gizli bir şekilde yerleştireceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar boyunluğumuz bitti. Çiçeğimizi de yerleştirdim. Gizli bir şekilde. Boyunluğumuz çok güzel oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik hoşça kalın.